Sağ ol yavrum.
Yok, bu iş böyle olmayacak. Benim kendime iş bulmam lazım. Yağız'ın yanında çalışamam, biz yan yana olamayız.
Anne, ben gelmesem pek keyfim yok. Eve geçeceğim. Siz yiyin yemeğinizi.
Oğlum, olmaz öyle, söz verdin bana. Bak, ben geldim, bekliyorum.
Peki anne. Sen üzülme diye geleceğim. Ama erken kalkabilirim.
Tamam oğlum, tamam. Nasıl istersen. Hadi kalk gel, bekliyorum.
Tamam anne. Eve geçip geliyorum. Görüşürüz.
Bu kız senin kaderin. Hissediyorum. Hele bir tanışın. İlk görüşte aşk olacak sizinki. Ah, buraya yazıyorum. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk annem. Gelmemiş hala.
Gelir, az sabret.
Anne, ben kızlarla tanıştırmayı sevmiyorum. Bunu biliyorsun. Sana yardım ettiği için teşekkür edeceğim. Sonra da gideceğim.
Bir gel, bir gel, bir otur. Gel.
Eyvallah.
Oğlum, anayım ben, anlarım. Kaç gündür sen hiç iyi değilsin. Seni böyle gördüm mü benim içim acıyor. Babam bahsetti biraz. O Eylül denen kız. Seni çok incitmiş. Çok kalbini kırmış. Sen daha çok gençsin anne. Yakışıklısın, mertsin, akıllısın. Benim bir tanecik oğlumsun sen. Yine seveceksin. Ondan çok daha güzelleri, çok daha iyileri çıkacak karşına. Allah'ım karşına hayırlı bir kısmet çıkaracak inşallah.
Hem belli mi olur? Belki o gün bugündür.
Anne, lütfen. Kapatalım bu konuyu.
Oğlum, sen beni bir dinle. Bak bu kız da ailesi de tertemiz insanlar. Öyle güzel, öyle masum bir yüzü var ki. Görür görmez kanım kaynadı. Saygılı, cana yakın, terbiyeli. Bir de bir cesur. Nasıl koştu gitti öyle o hırsızın peşinden. Orada dedim, bu kız tam benim oğluma layık bir gelin diye. Birbirinize öyle yakışırsınız ki gören beşikten sizi birbirine bağlı sanır. Oğlum, bu kız bir başka. Beni bir dinle, bak anam dediydi dersin.
Anne, ben hayatımda bir süre kimseyi istemiyorum. İşime ve okuluma odaklanmak istiyorum sadece.
Canım işine okuluna yine bak oğlum ama bir taraftan da istikbalini düşün. Hadi kızım, sen de bir an önce gel. Sen unutturacaksın Yağız'ıma o kızı biliyorum. Sen mutlu edeceksin oğlumu tekrar.
Nasıl ya? Bu adam yakalanmadı mı? Başkasını mı yakaladılar yoksa? Buraya gel! Gel dedim! Ya yardım edin, bu adam hırsız!
Sen masayı donatmaya başla. Önemli bir misafirim gelecek.
Tabii efendim.
Gecikti. Bir şey mi oldu acaba?
Yok, bir şey olmamıştır. Gelir birazdan.
Bu sefer elimden kurtulamadı. İnşallah cezasını çeker. Kolay gelsin memur bey. Alo. Nermin teyzeciğim, ben birazcık geciktim ama geliyorum. Yakınlardayım zaten.
Tamam, tamam kızım. Tamam, bekliyoruz. Geliyor. Yağız'ım, öyle uzak durup da ürkütme kızı. Azıcık samimi davran. Aa, gerçi ben ne söylüyorum. Sen görür görmez aşık olacaksın bu kıza. İçim öyle doğuyor.
Ya anne, bak ben o yüzden gelmedim diyorum. Kıza teşekkür edip gideceğim. Çok fazla bir şey bekleme.
Tamam tamam bir gelsin, bir gör, bir konuşalım. Tamam. Yemekten önce de bir ilacımı alayım. Allah Allah. Nerede bu, evde mi unuttum acaba? Oğlum, sen bir arabaya bakıp da gel şu ilacı ha. Orada yoksa eczaneden bir alıverirsin.
Tamam anne.
Sağ ol evladım. Heh. Hoş geldin güzel kızım.
Hoş bulduk Nermin teyzeciğim. Çok bekletmedim inşallah.
Bekletmedin güzel kızım, bekletmedin. Ay şunun güzelliğine bak. Gel, gel, geç otur şöyle. Yorulmuşsundur.
Nermin teyzeciğim nasıl oldun? İyisindir umarım.
İyiyim kızım, senin sayende. Beni kurtardığından beri öve öve bitiremedim seni. Kocamla oğlum da tanışmak istediler seninle. Oğlum da buradaydı, gelir şimdi.
Aa, öyle mi? Bu arada ben fazla kalamayacağım Nermin teyzeciğim.
Aa, olmaz. Hayatta bırakmam. Bugün misafirimizsin. Buyur başla kızım sen.
Herkes gelsin ondan sonra başlayalım isterseniz.
Pek de saygılı. Benim oğlan da ilacımı almaya gitti, gelemedi bir türlü. O gelmeden biraz daha konuşalım. Söyle Nermin teyzene. Var mı gönlünün bir sahibi? Nişanlın, sözlün.
Artık yok.
Kıyamam sana. Kim kırar böyle bir kızın kalbini?
Biri işte. Ben çok iyi biri olduğunu, beni sevdiğini sanmıştım ama değilmiş.
Analar tahtlarını yapıyor da bahtlarını yapamıyor evlatlarını. Allah'ım hepinizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Senin gibi altın kalpli kız her şeyin iyisini güzelini hak ediyor.
Teşekkür ederim.
Senden iyi olmasın, benim oğlum da çok dürüst çocuktur. Efendidir, saygılıdır. Kimseyi kırmak, üzmek istemez o. Çok iyi kalplidir o da.
Allah bağışlasın. Ee, Nermin teyzeciğim ben bir lavaboya gidip gelebilir miyim?
Git kızım.
Buyur anneciğim.
Sağ ol yavrum.
Arabaya baktım yoktu. Buradaki eczanelere de baktım. Orada da bulamadım. O yüzden ben de ileridekine gittim. O sebepten geç kaldım. Ee, gelmemiş hala misafirin.
Geldi geldi. Lavaboya gitti. Yağız'ım, çok güzel kız. Sen yokken biraz ağzını aradım. Kalbinde kimsecikler yokmuş. Belli ki onun da kalbi kırık. Derman olursunuz birbirinize. İlaç olursunuz ha?
Anne, yapma şunu. Kız ayıp etmişsin. Belki de yanlış anladı. Hey Allah'ım ya.
Hey gidi koca Raziye, hey! Sen olmasaydın bu fotoğraflarda Eylül yerine Yağız olacaktı. Eylül de Adnan Bey'in kızı olarak zenginlik içinde büyüyecekti. İki ailenin kaderi de ellerimde. Sırrı açıklayınca varsın Nurallar bana düşman olsun. Oğlum Eylül'le evlenince sosyeteye karışacağız o zaman. Yolum da düşmez zaten buralara.
Ay Nurhancığım, canım benim ya. Sağ ol, zahmet ettin, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay böyle çat kapı geldim ama kız yakınlardaydım, bizim şuradaki kuyumcu var ya, ona uğradım. Bak, şu bileziği aldım kendime. Ay biraz da biz takıp takıştıralım değil mi? Şöyle zenginler gibi şıkır şıkır olsun.
Pek güzelmiş, hayırlı olsun. Kız Raziye sen de az kirli çıkı değilmişsin ha. Nereden buluyorsun anam bu kadar parayı?
Ay yok canım, aman nerede bizde öyle para ya? Üç aylıklardan arttırdıklarımla aldım bunları.
Tamam baba.
Gel kızım gel. Sana bahsettiğim oğlum Yağız. Oğlum, iyilik meleğim.
Kusura bakmayın. Ben telefonda.
Ee, Eylül bende.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Oğlum, oturtsana kızı.
Buyurun.
Pek de yakıştınız yan yana. Nasıl? Sana söylediğim kadar güzel değil mi? Maşallah.
Annemi hırsızın elinden kurtarmışsınız. Teşekkür ederiz.
Ne demek canım? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Nermin teyzeciğim, ben kalksam olur mu? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum da.
Aa kızım, hayatta bırakmam. Olmaz bak, bir şeyler ye kendine gelirsin. Hah, bizim bey de geldi. Gel bey gel. Hayatımı kurtaran kızla tanıştırayım seni.
Baba, sorun çıkarma.
Oğlumun yakasından düşmeyecek misin? Defol git!
Adnan ne oluyor?
Defol git! Gözüm görmesin seni! Bir de soframda oturuyor utanmadan! Defol!
Baba! Ne yapıyorsun sen?
Yağız! Gönder şu kızı, fena olacak. Anneni kurtaran kız gelecek şimdi. El aleme rezil olmayalım.
Adnan, bu kız o kız zaten. Beni hırsızın elinden kurtaran kız. Hay Allah, demediğini bırakmadın kıza. Kusura bakma kızım. Adnan amcam biriyle karıştırdı herhalde.
Ne karıştırması be? Bu kız var ya bu kız. Oğlunun hayatını mahveden kız. Beni hapislerde çürütmek isteyen Yaşar'ın kızı bu. Seni ayakta uyutmuş bile.
Eylül. Eylül. Eylül dur. Bravo. Yine yaptın yapacağını. Eylül. Eylül dur.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Koskoca Ankara'da denk geldiğim kıza bak. Oğlum kendini o kızdan zor kurtardı. Ben de birleştireceğim diye uğraşıyorum. Tövbe ya Rabbim tövbe.
Bilerek çıkmıştır o kız senin karşına. Yoksa bu kadar tesadüf olamaz.
Vallahi bilmiyordum Adnan. Beni hırsızdan kurtardı, evine götürdü, annesiyle tanıştırdı. Bana hiç öyle bela çıkaracak insanlarmış gibi gelmedi.
Yağız'ı ondan kurtarana kadar canım çıktı. Az kalsın seni de kaptırıyorduk aynı para göze. Kim bilir neyin peşindeydi. Kesin senin zengin olduğunu anladı. Üç beş kuruş koparayım diye yardım etmeye çalıştı. Yoksa bu kız babası olsa karşılıksız yardım etmez.
Eylül'le aramızda ne yaşanırsa yaşansın. O bu lafları hak etmedi. Senin düşmanının kızı olabilir. Ama benim Eylül'le bir geçmişim var. En azından bana saygı duyacaksın.
Sen de biraz babana saygı duy. Bırak artık o kızın peşinde dolaşmayı. O kafeyi de niye aldığını bilmiyorum zannetme.
İstediğin gibi düşünebilirsin. Nerede, ne şekilde yatırım yapacağıma sen karışamazsın.
Yürü Nermin.
Nasıl insanlarla yüz göz olmuşsun sen oğlum? Bu kız için mi üzdün o kadar kendini? O kız senin peşini bırakmak için babandan para istemiş. Gizlice evlenmeye de kalkışmışsınız. Doğru mu bunlar?
Konuş Yağız. Yalansa yalan de hadi.
Yalan değil. Hepsi doğru. Eylül sandığım gibi kız değilmiş. Ama daha önemlisi ne biliyor musun anne? Bunca yıllık babam. Tanıdığım adam değilmiş.
Keşke burası bizim olsaydı. Masalara kareli örtüler sererdik. Şuraya da bir berjer. Sonra şuraya bir kütüphane koyardık. İnsanlar kitaplarını okurlardı.
Kusura bakma kızım. Annen amcam biriyle karıştırdı herhalde.
Ne karıştırması be? Bu kız var ya bu kız. Oğlunun hayatını mahveden kız. Beni hapislerde çürütmek isteyen Yaşar'ın kızı bu.
Biz bu hale nasıl geldik be Eylül? Bize bunları yapmalarına nasıl izin verdik?
Bir de aldığın kızı karşımıza çıkardın. Bak şu saat oldu, oğlan ortada yok. Hep o kızın yüzünden. Aldı başını gitti. Ya başına bir iş gelirse? O kız şeytan, şeytan.
Ben ne bileyim o kızın Eylül olduğunu. Nasıl geldim ben bu oyuna? Ben oğlumu para göz kızların peşinde telef olsun diye yetiştirmedim Adnan. Olmaz bu böyle. Ben o kıza yapacağımı bilirim.
Beklemenin faydası yok. Ben yatmaya gidiyorum.
Tam orası Nurhan. İyi geliyor vallahi. Nasıl kulunç olmuş omuzlarım.
Oy kurban olurum sana. Evimin direği. Ah be Yaşar'ım. Canın çıkıyor sabahtan akşama. Pestil gibi geliyorsun eve ama. Ne yapsan o Sibel Hanım'a yaranamıyorsun.
Anma şunun adını Nurhan. Boş ver. Alıştık nasıl olsa. Eylül nerede?
Şeye gitti. O kapkaççıdan kurtardığı kadın var ya. O yemeğe çağırmış. Teşekkür edecek herhalde. Yaşar. Kadın pek iyi ha. Eylül'ü de bir sevdi. Oğlunu alacak herhalde.
Sus sus Nurhan. Zaten kız kendini yeni kurtardı Yağız'dan.
O çocuk bunları yapacak bir çocuk değildi ya. Niye böyle oldu hiç anlamadım Yaşar. Eylül, kızım. Ne oldu yavrum?
Sen niye ağlıyorsun?
Anne. O Nermin teyze kimmiş biliyor musun?
Kimmiş yavrum?
Senin yardım ettiğin kadın mı?
Yağız'ın annesiymiş.
Al kızım.
Anne, ben kötü bir şey yapmadım. Yemin ederim. Ben sadece o kadına yardım et, yardım etmek istedim.
Yapmadın annem, yapmadın tabii. Onlar ne anlar insanlıktan. Yavrum, bak doğruyu söyle. O Adnan hırpaladı mı seni yavrum ha?
Kızım ne söyledi? Hakaret mi etti? Dokundu mu yoksa sana? Ben o Adnan'a gösteririm.
Yaşar bir dur, nereye?
Ben kızımı o görgüsüz ağa babaları üssün diye yetiştirmedim Nurhan.
Yavrum!
Kızım.
Allah'ım bu ne böyle?
Kızım, iyi misin? Bak görüyor musun? Yine sinirlerini bozdular çocuğun.
Anne iyiyim, bir şeyim yok. Yok. Bu böyle olmayacak. Benim hamile miyim değil miyim öğrenmem lazım. Alo hemşire hanım merhaba. Ben geçen gün hastaneye geldiğimde hamile olabilirsiniz, bir öğrenmeniz gerekiyor demiştiniz ya. Nasıl öğreneceğim? Hamilelik testi. Anladım. Teşekkür ederim.
Eylül, kapıya gidiyorsan bırakayım.
Gerek yok. İşim var benim.
Eylül, eğer dün ailemin yaptıklarından dolayı işi bırakıyorsan...
İşi bırakmak gibi bir şansım yok şu an. Sadece mesai saatleri dışında senin ailen içinde, benim ailem içinde yan yana olmamız doğru değil. Hadi görüşürüz.
Buyurun. Merhaba. Şey, e, ben şey alacaktım. Bir arkadaşım için gebelik testi.
Tabii, verelim.
Kimse gelmeden halletmem lazım. Allah'ım ne olur hamile olmayayım, ne olur.
Eylül gelmemiş hala.
Nasıl ya? Ne demek geçersiz?
Kapı niye kilitli? Eylül? Sen burada mıydın?
Şey, ben erken geldim de bugün temizlik yapmak için.
Gebelik testi mi o?
Hı hı. Şey bunlar. Birisi unutmuş da atayım dedim. Ya hem sen niye öyle kadınlar tuvaletine giriyorsun öyle kafana göre? Ya insan bir müsait misin der, içeride biri mi var der, bir şey der. Yapma bir daha böyle şeyler.
Ee, şey, kusura bakma. Ben içeride kimse yok sanıyordum. Dış kapı da kilitliydi. Neyse. İşe gelmene sevindim. Kolay gelsin.
Sağ ol.